Fransız ekibi biraz sertleştirdi oyunu. Bu arada scoreboard hala 61-56'da. Bizim grafik değil. Abdi İpekçi'nin scoreboard'u. Ergin Ataman şimdi uyarıyor hakemleri. Yunan hakem Christodoulou masaya geldi. Skor 64-56. Errick McCollum gözümüz üstünde. MVP olduğunu hatırladı. Galatasaray taraftarı ayakta. Geri sayım sürüyor. 9 dakika. İşte omuz omuza tek yumruk bu. Tek temennimiz sonu gelsin. Errick McCollum'la hücum başladı. Campbell savunuyor. Blackshield. Lelu kolunu taktı. Devam etti oyun. Errick McCollum. Errick McCollum. Errick McCollum. Errick McCollum. Haydi şimdi coşma zamanı. Errick McCollum da geri döndü. MVP de döndü. Mola.